Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 ana malzeme ile yapmış olduğum lezzetli, pratik bir kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle 1 su bardağı sıvı yağımızı kasemizin içerisine alıyoruz. Daha sonra yarım su bardağı pudra şekerini yağın üzerine boşaltıyoruz. Ve 2 paket de vanilya ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Ben 3 su bardağından 2 kaşık kadar az un ekledim ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzu ekledikten sonra hamurumuzu elimizle güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Elimize hafif yapışması gerekiyor. Unumun tamamını eklemedim. 3 su bardağı undan 2 kaşık az ekledim. Hamurum yumuşacık oldu. Şimdi ceviz büyüklüğünde bir parça kopartıyorum. Yuvarlıyorum ve üzerine hafifçe bastırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Yuvarlıyoruz, hafifçe üzerine bastırıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Bu şekilde bütün hamuru tamamlıyoruz. Evet, hamurlarımın hepsini yuvarlayıp tepsiye dizdim. Şimdi çatal yardımı ile üzerlerine bastırarak şekil veriyoruz. Şeklimizi verdik. 170 derece ısıtılmış fırında 10 dakika pişiriyoruz. Kurabiyeleri fırından çıkarttım. 15 dakika hiç dokunmadan soğumalarını bekledim. Şimdi tabağın içerisine alıyorum. Daha sonra süsleme işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, çikolatamı benmari usulü erittim. Şimdi kurabiyemin çatalla şekil vermiş olduğum tarafından tutarak çikolataya batırıyorum ve hazırlamış olduğum fındık, fıstık ve gevrek parçalarını güzelce buluyorum ve servis tabağına diziyorum. Bu şekilde bütün kurabiyeleri tamamlıyoruz.
Kurabiyelerimizin süslenme işlemi tamamlandı, hazır. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Eğer ki bana destek olmak isterseniz videolarımın devamlılığı ve daha fazla kişiye ulaşması açısından beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.